Bu yaşa kadar sigara düşmüş demek ki, bu da acı bir durum.
Ekonomi bitince millet madde bağımlısı olmaya başladı.
Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hiçbir şeyde tasvip etmiyor.
Çünkü Türkiye'de yasakların aksi yapılıyor hep.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin dokuzdan sonra doğan çocukların hayatları boyunca sigara almasını yasaklayan yasayı Türkiye'ye uyarlayabiliriz dedi. Neler düşünüyorsunuz?
Yani uyarlanabilir, mantıklı. Ama şu an uyarlaması gereken yasa bu mu? Daha bunun önünde birçok şey var çocukları koruması gereken. Yani öncesinde farklı şeyler olabilir tabii. Buna sıra gelene kadar diyorum. Çünkü şu an zaten çocukların ekonomik koşulları, sosyal koşulları ortada. Yani ve bu yaşa kadar sigara düşmüş demek ki, bu da acı bir durum. Bence önce eğitim konusunda ciddi bir uyarlama yapması gerekiyor. Tabii bu da iyi bir şey yani. Eğer buraya kadar düşmüşse sonuçta yani bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Yani bu <laughs> zannetmiyorum inanın, çünkü burası Türkiye. Yani her uygulanan yasa çözüm getirseydi eğer zaten şu an birçok problemimiz çözülmüş olurdu. Ama yani çok düşük bir ihtimal, az da olsa belki yine de iyi bir adım.
Yani abicim Türkiye standartlarına göre yani küçük yaşta çocuklar başlıyor. Yani bu da kendi ekonominin bitikliğiyle ilgili bir şey. Ekonomi bitince millet madde bağımlısı olmaya başladı. Gençler bitiyor abi yavaş yavaş, bilmiyorum yani. Belli bir yaş sınırı koyulabilir abim de. Yani bilmiyorum, yine de marketlerde falan da böyle teşvik etmeleri lazım ki satışlarını yasaklamaları lazım. Çünkü her yerde küçük çocuğa bile veriyorlar yani sigarayı.
Uygulanabilir tabii ki. Uygulansa da çok iyi olur yani. Kendi adıma yani konuşayım. Ee, sigarayı da bıraktım. Sağ olsun bir abimin sayesinde. Bir buçuk sene oldu. Şu anda çok mutluyum yani. İnşallah da Türkiye'ye gelir. Yasak bir an önce iyi olur. Güzel olur yani uygulanırsa. Ha gene uygulansa da yani gene kaçak olarak e, büyüklere verip kendi öyle de aldırabiliyorlar yani. Bu daha bir önlem bir şeyler bulmaları lazım. Gayet yani normalde güzel olur. on dört on beş yaşına şimdi bakıyoruz. Hepsinin elinde sigara içiyor yani. Yasak gelse gayet güzel olur. Ama dediğim gibi çocuklar hemen verecek büyüklere işte sigara alır mısın? Öyle de yapabilirler yani.
Konuşacak çok şey var. Bu yasa doğrudur. Ama Cumhurbaşkanı'nın yaptığı hiçbir şeyde tasvip etmiyor. Olamaz abi. Bu adam hiçbir şeyde başarılı olamaz. Lan oğlum kurban gelmiş, emekli kan ağlıyor.
Zaten on sekiz yaş altına verilmiyor değil mi?
Evet, normalde verilmiyor.
De, ama bizim insanlarımız e, biliyorsunuz yasakları tam tersini yapar. Kullanırlar yani, e, uygulanacağını zannetmiyorum. Hele şu dönemde toplumda görüyorsunuz daha fazlalaştı. Keşke olsa ama uygulanmıyor. Çok zor. Ben kullanmıyorum ama yani kullananlara da karşıyım. Sonuç alınacağını zannetmiyorum. Çünkü Türkiye'de yasakların aksi yapılıyor hep biliyorsunuz.
Yani doğrudur yani. Yani sigara sağlığa zararlı olduğu için O yüzden hani her yerde aynı. Bir tek Türkiye'de değil. Şimdi bağımlılık oldularsa yasaklanması pek hoş gözükmüyor yani. Her yere yasaklandıysa. Yani bu bir ihtiyaç artık beyinde olan şeyler.
Uyarlanamaz. Ne bileyim, herkes kendisi hür ve iradesiyle devam eder. Ben de yani yasaklarım. Şimdi yaşını doldursun içsin yani. Geçip de şimdi öğrenciler geçiyor, büyükleri yönlendiriyor, geçiyor, sigara aldırmaya çalışıyor. O yönden yasaklanmasını isterim. Uygulanabilir.
Bence uygulanmalı, evet. Ya önüne geçmek zor ama en azından e, tedbir alınması gerekiyor. Ya günümüzde artık ebeveynin çocuğuna söz geçirmesi imkansız gibi bir şey. Yani toplum bambaşka bir yere gidiyor. Eğitim e, hakeza yerlerde sürünüyor. E, ihtimal vermiyorum yani.
Aslında doğrusunu söyle, sigarayı yasaklasa daha iyi olur. Türkiye'de olsa daha iyi olur. Çünkü herkes zehirleniyor. Biz de içiyoruz, görüyoruz yani zehirleniyor. Boştan boşa para veriyor. Ağlamasın daha iyi olur. Hem de o mua örnek olarak başkasına bakarak içmezler. Daha iyi olur. Sağlıklı olurlar. Biz içiyoruz. Ben de bırakacağım yani sigarayı.
Sigarayı hiç kimseyi e, engelleyemeyiz. Çocukların hepsine söylüyoruz içmeyin diye ama hepsi içiyor arkadaş ortamında. Bu gerçekleşemez. Yasa durduramaz bence.
Küçük yaşta tamam ama belirli bir yaşa gelince imkanı yoktur.
<laughs> Sigarayı durduramaz. Bence biz gençlere çok uyardık içmeyin diye ama içiyorlar. Sigaranın yasaklanacağını ben inanamıyorum.
Aslında mantıklı bir şey. Hiç Erdoğancı değilim ama mantıklı geliyor bana. Ya aslında yasak olan şeyler devamlı tatlı olur. Bu biraz da <laughs> işi şeye sürer. Kaçak işlere sürer ama bence güzel uygulama olur. Ama bizim insanımızda tutar mı tutmaz mı bilemeyiz.
Yani bence de doğru demiş. iki bin dokuz. Bilmiyorum ama bence alırlar ya. Marketler verir bence. Yani yaş soracağını sanmıyorum pek.
Harika bir uygulama olur. Hem ülkemizden bu sigara denen belanından da kurtulmuş oluruz. Ama önemli olan o uygulamayı hayata geçirebilmek ve bunu hayatta tutabilmektir. Bence gayet güzel bir şey.
Yasa yürümek için satışlar azalması lazım. Satışlar azalmazsa her zaman herkesin önünde olduğu zaman millet istediği gibi alır. Yani yasa ona göre olması lazım. Şimdi yasak geliyor yine satılıyorsa tabii ki insan alır. Ama şimdi yasak geldikten sonra satışlar azalırsa o zaman sigara içme bağımlılığı daha azalır. Benim çocuğum gözünde ben içsem, eşim etse ister istemez o da alışır. Öyle değil mi?